Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrenebilecek mi? Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek mi? Şahmuz yani Pelin'in dayısı tüm gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak mı? Hepsi videomuzda canım arkadaşlarım. Evet, Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek. Seyran, Pelin'in hamile olduğunu öğrendi. Şahmuz yani Pelin'in dayısı gerçekleri hali sahaya anlatacak. Bugünlük benden bu kadar. Canım arkadaşlarım, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. strong trying to fake a smile